Selamlar herkese. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizinle kış gün dönümü için bir farkındalık açılımı yapıyor olacağız. Bakalım bizi neler bekliyor, bu gün dönümünde neler yapabiliriz ve e, nasıl bir şekilde önümüzdeki süreci planlayabiliriz, bunlara bakacağız. Bu farkındalık açılımı hem biraz geçmiş dönemi kapsayan ve bizim için ne ifade ediyor bunu anlatan, e, nelere dikkat etmeliydik, neler açığa çıkmalıydı, bundan bahseden bir açılım olacak. Hem de biraz da geleceği şekillendirmemizde bize yardım edecek bilgilerden bahsedecek. E, kış gün dönümüyle ilgili güzel başka videolar var kanalda. E, özellikle ülkemizi nelerin beklediğini ve bireysel olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğine değindiğim bir video var. Bir de Güneş'in Oğlak Burcu transiti videoları var. Onları da lütfen izleyin. Çünkü o transitlerde de aslında sizin genel olarak e, bu kışı nasıl geçireceğinizle ilgili bilgiler var. Çünkü Güneş'in Oğlak transitini anlatmış olsam da Oğlak mevsimiyle birlikte, yani kış mevsiminin başladığı bu süreci anlatıyor olacak diyelim. Şimdi hazırsanız açılıma geçiyoruz. Bu açılımda e, Tarot Light and Shadow destesini kullandım. Bu beni çok heyecanlandıran bir deste. Edinburgh tatilimden almıştım ve tam da gölge ve tarot eğitiminin hazırlıklarını yapıyordum. O yüzden doğrudan böyle gölgeyle birlikte çalışabileceğim bir desteği bulabilmiş olmak beni cidden çok heyecanlandırmıştı. O tatil zaten efsaneydi. Şuraya bir yere eklerim. E, bence o vlogu izleyin. Orada gittiğim bir müze vardı. Cidden çok etkilendim. Hoşuma gitti. Gerçekten bu kadar çok şeyin yaşanmış olduğunu görmek ve nasıl kullanıldı bu hani aletler, bu insanlara neler oldu, yani hepsini görebildiğim kısacık bir tur ama gerçekten çok etkileyiciydi. O tatilde de sık sık desteler aldım. Bu da onlardan biri ve sizlerle de şimdi bu desteği kullanacağız. Destenin özelliği içinden iki tane deste çıkması. Destelerden biri gölge arketipinden faydalanarak aslında nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatırken diğeri de aydınlık yanından bahsediyor. O yüzden ben bu iki desteği birden kullanarak bir farkındalık açılımı yapmayı uygun buldum. Şimdi hazırsanız açılıma başlayalım ve bakalım bizi neler bekliyor. Evet, açılıma başlıyoruz. Kartları seçtim. Son derece güzel ve bence geliştirici bir açılım olacak. Önce bu sürecin aydınlıkta kalan yanını biraz inceleyelim istiyorum. Önce biraz geçen kış döneminden bu kış dönemine biz neleri başardık, neleri aydınlığa çıkardık, kendimizle ilgili hangi farkındalıklara vardık, bunlardan bahsedelim. Burası biraz daha kutlama alanı gibi. Çünkü kendimizi onurlandırmayı ve yaptığımız, aldığımız onca aksiyonun altından nasıl güçlü çıktığımızı görebilmemiz gerekiyor. O yüzden burayı incelemeyi seviyorum ve burada şunu görüyorum. Burada şunu görüyorum. Bence en karanlık geceden bile bir şekilde aydınlığa çıkmanın bir yolunu bulmuşuz aslında. Çok çaresiz hissettiğiniz ve kendinizi gerçekten ifade edemediğinize inandığınız, korktuğunuz, çok üzgün olduğunuz, ağladığınız gecelerin ardından sizi neler bekledi? Bunu düşünün. Çünkü Bunu yapamam, ben artık bittim, bunu çözmemin bir imkanı yok dediğiniz o dönemlerden bile çok daha güçlenerek çıktınız. Bunu burada görebiliyoruz. Yani gerçekten de burada bir e, kılıç sekizlisi var. En çaresiz hissettiğiniz, kendinizi en işe yaramaz hissettiğiniz, durumu asla tersine çeviremeyeceğinize inandığınız o süreçte neler yaşadınız? O bütün o karanlık düşüncelerden ve çaresizlik hissinden ve kendinizi son derece işe yaramaz hissettiğiniz, durumu değiştiremeyeceğinize inandığınız o zorlu günlerin ardından nasıl bir insana dönüştünüz? Buna biraz bakmanız lazım. Kendinizi biraz kutlamanız, sırtınızı sıvazlamanız, aferin sana ne kadar zorlu günleri geride bıraktın demeniz gerekiyor. Çünkü size kendi kıymetinizi öğreten bir süreçten geçmişsiniz. Bu ister kariyer olsun, ister ilişki olsun hiç fark etmez. Gerçekten biraz daha sizi kendinize yaklaştıran, ne kadar kıymetli olduğunuzu size hatırlatan bir deneyim olmuş aslında. Belki iş yerinde hakkınızı alamadınız ama bu işten ayrılamam çünkü başka iş bulamam diye düşünüyordunuz. Ama bir şekilde işlerin tersine döndüğünü gördünüz ya da o çok toksik ilişkiden bir şekilde kurtulmanın bir yolunu buldunuz ve şimdi bebek gibi seviliyorsunuz. Yani anlatabiliyor muyum? Bütün o zorlu uykusuz geceler, çaresizlik hissi, hiçbir şeyi çözemem, yapamam, zaten ben bu işe mahkumum dediğiniz bütün o deneyimlerin birbirine hizmet ettiğini görmeniz gerekiyor. Ve şunu da unutmayın. Bazen dinlenmeye ve durup kendimizi düşünmeye ihtiyaç duyarız. Sizin de böyle bir döneminiz olmuş olabilir. O yüzden çok acele etmek, bunu hemen çözeyim, hemen yapayım demek de çok mantıklı değil. Çünkü biraz daha burada şuna bakmak lazım. Evet ya, ben de insanım, benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Ben de her şeyin altından tek başıma kalkamayabilirim. Biraz durup düşünmeye ihtiyacım olabilir. Hayatta ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, bundan önce neleri yanlış yaptım ki geleceği doğru şekillendireyim demek için bir durmak gerekebiliyor. O yüzden kendinize o boşluk alanını ya da o dinlenme alanını yaratmaya ihtiyaç duyabileceğinizi de hatırlayın. Çünkü belki de birileri şu anda ya hiçbir şey yapmadan geçirdim bu yılı diye düşünüyor olabilir ama aslında arka planda bir sürü şey yeniden planlandı, yeniden konuşuldu. Bunu görebiliyoruz. O yüzden sizin için gelen daha büyük bir plan varsa eğer oralara hazırlandığınızı düşünerek ama tabii ki artık biraz da yavaş yavaş harekete geçerek bunu toparlamak mümkün. Şimdi bu geçtiğimiz yıl içerisinde bence şöyle bir durum yaşanmış. İkili ilişkiler ve hak arayışınız üzerine büyük büyük gündemler olmuş olabilir. Zaten aslında sizi çok yoran temel şey gerçekten haksızlık konusu. Yani ben bunları hak etmemiştim dediğiniz yerler. Ama ben bunları hak etmedim, hak etmiyorum, istemiyorum dediğimiz her şey biraz da bizim irademizle öyle gerçekleşiyor. Yani biz başkalarının bize öyle davranmasına izin veriyoruz ya da biz başkalarının bizim emeğimizi sömürmesine bir şekilde izin veriyoruz. O yüzden belki de burada artık şu bakış açısından çıkmak lazım. Benim hakkım yeniyor. Tamam, olabilir, yenebilir. Peki sen ne yapıyorsun bu durumda? İşte kartlar bunu sorgulatıyor. Hadi diyor, artık burada hiçbir şey yapmıyorsan eğer orayı çözmeye başla. Çünkü senin de alabileceğin aksiyonlar var.
Gerçekten de kendi hakkını korumak ve yedirmemek için ne yaptın bütün sene? Biraz bunu düşünelim, biraz buralara odaklanalım. Bu ilişkiler için de geçerli. Sadece kariyer için düşünmeyin. Yani gerçekten de o sizin verdiğiniz sevginin ve emeğin karşılığını göremediğiniz bir durumdaysanız o zaman size bunun karşılığını verecek bir insan için neler yapıyorsunuz? Hala hiç o işinize yaramayan yerde mi kalıyorsunuz? Yoksa gerçekten artık hak arayışınız başladı mı kendiniz için? Kendinize hak ettiğiniz değeri siz veriyor musunuz en başta? Bunu sorgulamak gerekiyor. Zaten ama şunu ben anlıyorum. Bu geçen bütün yıldan bir sürü ders çıkarılmış. Yani e, hak arayışının nasıl olması gerektiğini, neyi hak ettiğinize inandığınızı bulmuş olabilirsiniz. Belki büyük aksiyonlar alamadınız, kendinizi sık boğaz etmeyin. Ama ben bunu hak etmiyorum, ben bundan daha iyisine layığım fikri bence biraz yerleşmiş. Zaten o ilk aşamada da bunu görüyorduk aslında. O yüzden en güzelini, en iyisini hak ettiğinizin bilgisiyle bir yılı kapattığınız için bence çok büyük dersler öğrenilmiş aslında bu sene. Ve bir yandan da şuna bakıyorum. Her türlü zorluğun aşılabileceğini de öğrenmişsiniz. Ruhsal olarak en dibi gören olmuş ve gerçekten bir gün o kuyunun tepesine çıkıp o ışığı yeniden görebilmenin de mümkün olduğunu keşfetmiş kimilerimiz. O yüzden hani en zorlu deneyimlerin bile atlatıldığını, en karanlık gecelerin bile aşıldığını iyi idrak etmişiz. Belki bundan sonraki senede artık hiçbir karanlık gecede gerçekten enseyi bu kadar karartmayacağız ve diyeceğiz ki tamam, bugün bu yaşanıyor ama ben bunu çözebilirim. Ben kendimde bu potansiyelin olduğunu biliyorum çünkü daha azına razı olmayacağım. O yüzden yeni seneye kendi kıymetini çok daha iyi anlamış insanlar olarak girdiğimizin ümidiyle bu açılım beni hakikaten mutlu etti diyebilirim. Peki biz bu kış dönemiyle birlikte neye odaklanalım diye düşünecek olursak bence herkes kendisine şu soruyu sorsun. Beni hayatta ne mutlu ediyor? Bundan beş sene önce hobim neydi? Kendimi ne yaparken mutlu hissediyordum? Hayatta beni ne heyecanlandırıyordu? Gerçekten de burada biraz daha böyle içe dönüp hani bizi heyecanlandıran, bizi mutlu eden, içimizdeki çocuğu mutlu eden o deneyimlere odaklanmak lazım. Ya siz buz pateni mi kaymayı seviyordunuz? Gidin kayın yani. Hani ya da deniz kenarında yürüyüş, pamuk şeker yemek, inanın bilmiyorum. Ama seni küçükken sahip olduğunda o çok mutlu eden şey her neyse belki onu yapmak lazım. Gerçekten de burada çünkü kendimize yaklaşmamızı tavsiye ediyor kartlar bize. Kendi iç dünyamızı keşfetmemizi tavsiye ediyor. O yüzden belki böyle aktiviteler gerçekten bize gerçekten kim olduğumuzu ve nelerden hoşlandığımızı, nelerin bizi mutlu ettiğini hatırlatacaktır. Çünkü hatırlamamız gereken esas şey aslında orada. Çünkü o kadar uzun zamandır başka şeyler yapıyoruz ki belki artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini görmedik bile ve bunu görebilmemiz için ve onunla birlikte yeni aksiyonlar alabilmemiz için de iç sesimizi, bizi mutlu eden şeyleri hatırlamamız gerekiyor. Burada şöyle bir tavsiye verebilirim. Bence böyle sizi sanatla bir araya getirecek aktivitelere yönelin. Seramik boyama, ne bileyim akrilik boyama, bir şeyler yapma, yani hakikaten bir hobi.
Sanatsal bir hobi edinmek ya da biraz sanatsal aktivitelere yönelmek çok işinize yarayacak diye düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Tabii ki hayatın ilerisini planlayabilmek için önce bir zihni boşaltmak, bir kafayı boşaltmak lazım. Gerçekten de kendine de bir alan açmak lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Biraz daha şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum size. Hayatta size verilenlerle sizin elinizden alınanlar ya da size hiç verilmemiş olanlar arasındaki o dengeyi bir sağlamayı deneyin. Yani size bir şeyler vaat edilmiş ama verilmemiş olabilir. Artık buna takılmanın bir anlamı yok. Ya da daha önce sahip olduğunuz ama artık elinizde olmayan şeyler olabilir. Yine buna takılmanın bir anlamı yok. Çünkü bugün elinizde bambaşka bir şey var aslında. Bugün neye sahipsiniz? Bugün sizi ne mutlu ediyor? Bugün elinizde olduğu için minnettar olduğunuz neyiniz var hayatınızda? Biraz daha burada belki bir minnettarlık ve şükür enerjisinin artması gerektiğini düşündürüyor bu bana. Çünkü diğer türlü biraz daha kurban psikolojisine girmek veya zaten hani buyum da yok, şuyum da yok, bundan da eksiğim deyip orada hep eksi olana odaklanmak gibi bir durum var ve bu hiç tercih edeceğimiz bir şey değil hakikaten. Biraz daha burada kendimize dönmek ve hakikaten hayatımızda olduğu için şükredeceğimiz şeylerin farkına varmak, sevdiğimiz şeylerin farkına varmak, yani güzel şeylerin farkına varıp onlarla yeni neler yapabilirim buna odaklanmak gerekiyor. Elinizden alınanlara ya da sizde olmayanlara değil, halihazırda sahip olduklarınıza odaklanmanız için güzel bir sene bu. Böyle yapabildiğinizde zaten fırsatların artacağını, yeni ihtimallerin de doğacağını göreceksiniz. O yüzden son derece güzel bir tavsiye verdi kartlar aslında bize. Bir de iki farklı desteden daha aslında böyle Oracle destelerinden destek almıştık. Oradan gelen mesajları da vererek bu videoyu kapatmak istiyorum. Birincisi bize şunu sorgulatıyor. Yani gidip çer çöp yiyor musun hayatta? Gerçekten çok basit bir soru aslında bu. Ne yapıyorsun? Vücuduna iyi bakıyor musun? Uykunu düzenli alıyor musun? Spor yapıyor musun? Kendine bakıyor musun fiziken? Bakıyorsan ruhuna neden iyi davranmıyorsun? Neden etrafını toksik, işine yaramayan düşünceler ve insanlarla donatıyorsun? Ruhunu besleyecek, güzel, sana çiçekler açtıracak daha naif şeyler bulman çok daha işine yarayacak diyor aslında. Diğer yandan her şeyi kontrol edemeyeceğimizi, her şeyin bizim kontrolümüzde olmadığını idrak etmemiz gerektiğini söylüyor. Zaten her şeyi kontrol etme çabası oldukça yorucu ve e, biraz daha böyle insanı zorlayan bir çaba. O yüzden bize diyor ki hadi biraz kendinle ilgilen, her şeyi kontrol etmeye çalışma, esne, hayatı bir oyun alanı gibi gör. Bak bakalım bugün hangi oyunlar oynanıyor, sen nelerden hoşlanırsın, biraz çocuklaş, biraz merak duygusuyla etrafı gözlemlemeye başla ve bak bakalım seni ne tür deneyimler bekliyor. Evet, farkındalık açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Bu videoyu ara ara açıp kendinize hatırlatın iki bin yirmi beş boyunca. Bakalım neler değişecek. Gerçekten bir faydası olmasını istediğim videolardan biri. Çünkü tarot Benim gözümde bize çok fayda sağlayan, bizi kendimize çok yaklaştıran, amaçlarımızı, hedeflerimizi keşfetmemizi sağlayan bir sistem. Sizler için de böyle kullanabilmeyi çok istiyorum. O yüzden bu videoyu çekerken de biraz duygulandım yani. Eğer beğendiyseniz ve destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Destekleriniz beni çok motive ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.